Kahoot uygulamasına kaydolduktan sonra karşımıza bu sayfa geliyor. Bu sayfada oluştur diyerek proje oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi karşımıza bu şekilde bir sayfa geliyor. İstersek bu alandan farklı seçenekleri seçebiliriz. 2 doğru ya da yanlış. Cevabı yazın. Bulmaca, anket, kelime bulutu, açık uçlu, beyin fırtınası. Ekranda nasıl görüneceğini bu alanda görebiliyoruz. Zamanını buradan azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Puanlama sistemini çift puan, puan yok ya da standart olarak belirleyebilirsiniz. Bu seçenekleri her slide için farklı yapabilirsiniz ve soru ekle dediğinizde bu seçenek karşınıza geliyor. Çıkış diyorum. Kütüphaneme dönüyorum. Burada daha önceden hazırlamış olduğum bir Kahoot uygulaması var. Bunu oynamak istersem, öğrencilerimle paylaşmak istersem öğrete tıklıyorum ve buradan ekip modumu, klasik mi, hangisini istersem seçerek klasik diyorum. Burada bir kod yüklendiğini görüyorsunuz, oyun pini. Bunu öğrencilerle paylaşarak öğrencinin giriş yapmasını sağlıyorum. Nasıl? Öğrenci giriş yapmak için pin sayfasını açıyor. Pini buraya yazıyor. Takma ad eklemesini ne istiyoruz? Değişik olsun. Tamam diyorum. Bakalım. Değişiğin kaydolduğunu görüyoruz. Daha sonra öğretmen projeyi başlat diyerek etik dilini çözmeye başlıyor. JavaScript hangi kod blokları arasına yazılır? Buradan seçiyoruz. Atla diyorum. Doğru cevap verdiğimizi görüyoruz. Daha sonra bunları kapatıyorum.
Çık diyorum. Şimdi düzenle diyelim. Düzenle dediğimizde burada sorularımızın hazır halini, sorularımızı burada slide ekleyerek ekleyebiliriz. Sorularımızı soru ekle diyerek sayfa açarak ekleyebiliriz. Her slide için saniyesini farklı ayarlayabiliriz. Mesela 9. slide 1 dakikayken 8. slide 30 saniye sürebilir. Puanlama sistemini bazı soruları özellikle çift puan vermek istersek buradan seçebiliriz. Ön izleme, hazırladığımız Kahoot'u ön izleme ile bu alandan görebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kullanımı gayet basit bir uygulama.